Sevgili arkadaşlarım merhaba. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Kütahya'dan, köyümüzden, annemizden kalan tarladan hepinize selamlar, saygılar olsun. Sevgili arkadaşlarımız, artık vişne sezonu geçti burada, kiraz sezonu geçti. Ancak şöyle arkamda görmüş olduğunuz bir tane kirazımız vardı, ak kirazımız vardı. Yani misafirimiz gelir, kızlarımız gelir, gelen giden olur diye bunu bırakmıştık. Kızlarımıza yedirdik. Biraz topladık onlara. Ama Balıkesir'e düğüne gideceğiz. Orada bizim çok değerli takipçilerimiz var. Sizler gibi onlar da değerli değerli arkadaşlar. Daha önce bizim evimize gelmişlerdi. Buraya köydeki eve ziyarete gelmişlerdi ve bize düğün yazdırdılar. Şimdi Allah izin verirse onlara düğün çekimine gideceğiz. Ülker Hanım'la beraber söz verdik. Düğün çekimlerini biz yapalım diye. Düğün çekimine gideceğiz arkadaşlar. Onlara söz verdik. Düğününüze geleceğiz diye. Onlara gideceğiz. Tabii giderken de elimiz boş olmaz. Buradaki kalan ak kirazımızı ve yılanlı tarladaki geçti ama geçik meçik orada da baloğul dediğimiz bir kirazımız var biliyorsunuz. Bu yıl toparlayamadık. Alım da olmadı. Gelen giden topladı. Kalanlardan da oradan gene varsa daha gitmedim yılanlı tarlaya, görmedim. Ondan da biraz toplayıvereceğim. Biraz da Şaphane'den Yakup oğlumuz oradan vişne bulacak, vişne alacak. Vişnelerle beraber elimiz boş gitmesin diye Balıkesir'deki düğün çekeceğimiz takipçilerimize götürüvereceğiz değerli arkadaşlar. Burada olanlara yedirdik içirdik, Allah bereket versin gelene gidene. Ama gelemeyip de bizim oraya gideceklerimiz de var. Tabii biz şöyle diyebilirsiniz değerli arkadaşlar, hani bize de kargoyla gönder falan diyen takipçilerimiz oldu ama gerçekten bu kirazlar kargoda gitmiyor arkadaşlar. Bir gün dursun, ertesi gün suyu akıyor. Yani kargo olabiliyorsunuz, 4-5 günde teslim oluyor. Bunun kargoyla gitme gibi bir şeyi yok yani. O yüzden de böyle biz giderken götürüyoruz İzmir'e, ora bura, eşe dosta veya buraya gelenler olursa onlara veriyoruz. Ama biz kargoyla gönderemiyoruz. O yüzden değerli arkadaşlar kendimiz gideceğimiz için şimdi bu beyaz kiraz toplayacağız ve o takipçilerimize beyaz kiraz, kırmızı kiraz ve vişneyle beraber elimiz boş varmasın diye götüreceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi kiraz toplamaya başlayalım artık. Evet sevgili arkadaşlar, tam toplamıştım, inerkene dal kırıldı. Neyse ki toplamıştım. Şöyle bir kova doldurdum. Çoğu da gördüğünüz gibi dal kırılınca böyle yerlere döküldü. Yerdekiler kalsın artık, onları almıyoruz. Bir kova doldurmuştum. Tam inerkene ağaca nazar değdi, kırıldı.
Sağlık olsun. Yenisini dikeriz inşallah. Zaten yanında başka bir dal daha var şöyle. O dal büyüsün artık buradan. Genç dal. Bu zaten kurt girmiş içine, hafif çürükmüş. Ağırlıkta olunca tam inerken kırıldı. Neyse ki kirazımızı toplamıştık. Kirazlar zaten geçmiş, sallandıkça hepsi yere düştü arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bakın yerle hepsi kiraz. Bunlar da kurt kuş yesin, kalsın böyle. Şimdi yukarı yılanlı tarlaya gideceğim. Bakalım orada varsa kırmızı kiraz toplayacağım. Evet, yılanlı tarlaya geldik. Artık kirazlar gördüğünüz gibi dibine dökülmüşler. Şöyle. Zamanı geçti çünkü. Bakın bütün kirazlar dibine dökülmüşler arkadaşlar. Başında neredeyse kalmamış. Başında kalanlar da artık şöyle kuruyorlar. Kuruyup dökülüyorlar değerli arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? İyilerinden buradan da Balıkesir'e götürmek için toplayacağım sağlamlarından bulabildiğim kadarıyla. Zamanı geçtiği için hepsi kuruyup dökülüyorlar artık yere. Hepsi kalmamışlar başında. Bundan da zamanı var. Zamanı Haziran'ın 1'inde toplanması gerekiyordu bunlar. Haziran'ın Mayıs'ın 25 ile Haziran 1 arasında yani. Neredeyse bir ayı geçti, 1,5 aya yaklaşıyor yani. Şöyle gölge olan yerler tam geçmemişler bir kısmı, bakın şöyle. Buralardan toplayacağım arkadaşlar. Maşallah öyle eğlenden toplayacağım. Götüreceğiz Balıkesir'e. Maşallah daha 1,5 ay geçti zamanı ama hala yenebilecek kadar var yani. Herkese diyoruz gidin toplayın diyoruz. Herkes başında kaldığı için toplamıyorlar. Herkesin var çünkü. Şöyle iyilerinden ayırıyorum. Evet değerli arkadaşlarımız, şöyle bir kova kırmızı kiraz, bir kova da ak kiraz topladık. Sizin düğünü çekmek için yola çıkacağız. Fazla dayanmaz bunlar zaten. Hemen gider gitmez dolaba koyacağız. Gece de dolaptan alıp yola çıkacağız değerli arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz kırmızı kirazın adı bal oğul dediğimiz kiraz. Bu Satışa gitmiyor arkadaşlar. Normal olarak yenmek için. Bir de suluk alıyorlar bunu. Yani meyve suyu yapmak için. Bu yıl bunu 2 gün almışlar ben İzmir'deyken. Ondan sonra alımı durdurmuşlar. 17 liraya alıyorlar bu kirazları arkadaşlar bu arada. Hem beyaz kirazı 17 liradan aldılar. Hem de bunu, çünkü bunlar sofralık değil. Bunlar suluya gidiyor. 17 liradan aşağıya, 17 liradan yukarıya bunları köyümüzde satış olmadı. Ben başka köyleri bilmiyorum. Ama Apolyon dediğimiz şuradan karşıdan alıp geleyim. Onun da dalında kaldı biraz. Hani böyle eş dost gelirse, misafirlerimiz gelirse açıkta kalmayalım diye biz birer dal, zaten kirazımız yok da olanları da az kendimiz çoluk çocukla yedik. Bir kısmını da bıraktık. Hemen onu da şurada göstereyim üzerinde. Napolyon, Apolyon, Napolyon dediğimiz İzmir kirazı diyorlar. Çeşit çeşit. Bu da bakın böyle bir kiraz. Şöyle. Heh. Bu kiraz çok kaliteli olursa 60-70 liraya kadar alındı sevgili arkadaşlar. Böyle kirazlar burada bunun gibi olanlar 30 lira, 35 liradan toptan alındı. Köylülerimiz bu fiyata sattı. Bunlar sofralık. Tabii bunlar marketlerde 70-80 lira diyorlar ama bizim köyümüzde toptan sattıkları için insanlar bunu 30-35 liradan verdiler. Ama çok kaliteli olursa 50'ye 60'a kadar satıldı. Hatta en üst taban 70-75'lerde gördü burada. Ama şu kirazla ikisi de bunlar sofralık değil. Birisi balaul dediğimiz, bir de ak kiraz dediğimiz kiraz. Bunlar da 17 liradan satıldı köyümüzde. Ak kiraz alımı devam etti. Ak kirazı tamamen aldılar ama şu kırmızı kirazı 2 gün aldılar, bıraktılar. Millet de toparlayamayınca başında bıraktı, kaldı yani. Ama yemesi en güzel bunun. Şu kırmızı kiraz en tatlı olan budur. Bunun yemesi de güzeldir ama bunun da reçeli güzel olur. Bu da sofralıktır. Yurt dışına gider arkadaşlar uzun süre dayandığı için. Bu kirazları Almanya'da 7-8 eurodan satılıyormuş. Yani ortalama yani 200-300 liraya geliyor ama bizim burada tabii bizim burada en kalitelisi 70 liraydı. Bu sene ben kiraz alım merkezlerine gittim. Bizim köyde 70 liraya satılmadı da Yaykın'da ya da pazarlarda 30 lirayla 70 lira arasında satıldı. 70 lira olanlar çok kaliteli, çok büyük aşı olanlar, yani genç fidanlar. Ama normalde fiyatı 30-35 liradan satıldı arkadaşlar bunda. Böyle işte. Şimdi bunları topladıktan sonra şimdi arabaya binip artık köye doğru gideceğim arkadaşlar. Köyümüzün arası herhalde buradan 3-4 kilometre mesafede. Aracım da şurada yukarıda. Şimdi köyüme doğru gideceğim artık. Hadi Allah'a ısmarladık. İnşallah Balıkesir'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle kirazlarımız ve vişnelerimiz bagajımızda. İki kasa vişneyle iki kova kirazımız. Şimdi yola çıkacağız.
Değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar diliyoruz. Bugün sabah 5'te köyümüzden çıktık. Balıkesir'in Dursunbey ilçesine çekime gidiyoruz. Düğün çekimine gidiyoruz. Kimdir Dursunbey'deki kişiler? Bizim YouTube'dan takipçilerimiz. Onlar bizi düğüne davet ettiler. Biz de düğününe icabet etmek için hem çekimlerini yapacağız hem de düğüne gideceğiz arkadaşlar. O yüzden yollara düştük. Yaklaşık bir saatlik yolumuz kaldı. İnşallah yavaş yavaş Ülker Hanım'la beraber yola devam ediyoruz. Hoşça kalın. İnşallah düğün yerinde görüşürüz. Tamam canım, kapatabilirsin.
Hoş geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz sevgili değerli Şahin Video izleyicileri. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Kütahya köyümüzle Balıkesir Dursunbey ilçesinin yolları diyeyim yani. Dursunbey ile köyümüzün arasını diyeyim.
Evet.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz. Bizlerde bir yaramazlık, bir sıkıntı, bir sorun yok. İnşallah sizlerde de yoktur. Bugün orada Şahin'in de söylediği gibi düğün çekimi çekeceğiz. Ve biz onları çok sevdik. Onlar da bizi zaten seviyorlarmış. Sıkı takipçilerimiz. Selime ile Zeliha iki kardeşler. Kızları Serap, eşi. Hepsine buradan oğluna selam gönderiyoruz. Oğlunu evlendiriyor Selime Hanım. İnşallah hayırlısına. Biz de orada çekim yapacağız.
Dursun Bey yazıyor böyle ilçesi.
Ha, Dursun Bey böyle.
Tamam. Dursun Bey diyor.
Tamam. Görüşürüz orada arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kır düğün ana bu. <laughs> Başka var mı hocam? Ben fazla konuştuk değil mi?
Bu arkadaş da Eskişehir'de oturuyor.
Şeker kattın mı?
Eskişehir'de.
He?
Ha.
Şeker kattın mı? He canım.
Gidin gena şan gelin, aman gidin gena şan gelin, al yeşil go şan gelin, aman al yeşil go şan gelin. Yılan geçerim kenardan gel, ortası çamur yoldan gel. Aman sen benimsin kucağıma gel aman. Saçı telli yardan ayrılmam, ey beni Fatime'den ayrılmam.
Koca kuşun yüksektenmiş. Oyunu aman oyunu, Eyle bir şahine vermiş. Boyunu aman boyunu, yarısını ay deri. Boyunu aman boyunu, gülüm senin ay deri. Almışlar var aman, petekte bal var aman, verirse al gel aman, vermezse dön yine yalvar aman. Şah! Uyda! İğne dolu ailenin dalları sapsarı çiçek, aman aman sapsarı çiçek. Benim yarim ortalarda oynayan gelin, aman aman anadan gelin. Evet, şimdi dinliyoruz.
Allah Allah. Ekin ektim bitmedi de yavranan evden gitmedi. Ekin ektim bitmedi de yavranan evden gitmedi. Damadım diye diye başımın etini yedim. Gelin diye diye başımın etini yedim. Ay kadın, ay kadın ince belliye. Ölüyorum gidiyorum çifte telliye. Cennet derler adıma da doyamadım tadına. Cennet derler adıma da doyamadım tadına. Adı seni alacağım babana inadıma. Yavrum seni alacağım annene inadına. Aygının baygının ince belliye. Ölüyorum gidiyorum çifte telliye. Allah Allah. Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim çayıra çayıra, çayıra çayıra. Oktay Koyun ile ot koymadı, koyun ile kuzuya kuzuya, kuzuya kuzuya. Hop hop hopla çekirge, zıp zıp zıpla çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge. Efendim çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun, ayağınıza sağlık.
Ben getirdim başına, ben getirdim başına. Altında domata, üstünde zalata, kız sineleri yumurta. Altında domata, üstünde zalata, kız sineleri yumurta. Çıktım tepenin düzüne, aman kurtlar oluşur. Aman aman kurtlar oluşur. Düşmanlar gülüşür, aman aman dostlar oluşur. Aman aman dostlar oluşur. Yüksek minareden attım kendimi, aradım da bulamadım derdimi. Anal beni yaylalardan gördüyse, kızım gitti diye gönül. Ey maşallah! Çifte telli. Sevdiğim iki gözüm ellere yar oldu da kim o? Yaşa! Kara tren aramıza kara duman ekledi, göz göre göre yazık eyvah. Kara tren aramıza kara duman ekledi, göz göre göre yazık eyvah. Buraları sevemedim eyvah, burada yanıyorum tuz biber yar olur. Deli deli göremedim eyvah, burada yanıyorum tuz biber yar olur.
Gözlerimin tanesi kırmızı mı oldu da kim o? Kader! Vericinin azgın suyu aramıza girdi de göz göre göre yazık el olur. Vericinin azgın suyu aramıza girdi de göz göre göre yazık el olur. Dol kara bakır dol, dol kara pişir dol. Fazla dolma taşarsın, başıma işler açar. Oynayanlara çok teşekkür ettik. Sağ olun, var olun. Sındırgı dağlarında hazelendi, yarim gitti göklere. Sındırgı dağlarında hazelendi, yarim gitti göklere. Bileydim ayrılık vardı hazelendi, yarim gitti göklere.
Cennetlerle adına fidan boylu, doyamadım tadına. Alı seni alacağım fidan boylu, babana inadıma. Alı seni alacağım fidan boylu, annene inadıma.
Şu çam köyün kuşları ötüşüyormuşlar. Güzel güzel gelinlerin hayalim neden gülmez başları. Güzel güzel gelinlerin acaba niye gülmez başları?